Harika ve çok güzel bir gün diliyorum sizlere. Bugün günlerden cuma, haftanın son günündeyiz. Bizler Hayat Güzeldir programıyla yine ekranlarınızın karşısında sizlerle birlikteyiz ve merak edilen konuları konuşmaya devam ediyoruz. Çok değerli bir konuğum var stüdyomda. Sosyolog ve aile danışmanı Şehime Gül Gözen'le beraberiz. Hoş geldiniz Şehime Hanımcığım.
Hoş bulduk.
Mutlu yıllar ilk başta.
Mutlu yıllar hepimize. Mutlu bir yıl olmasını diliyoruz en azından.
Çok teşekkür. Evet. Çok teşekkürler. Şimdi yeni yılın tabii başlamasıyla beraber biz de yeni başlangıçlar üzerine konuşalım dedik kendisiyle ve ama ilk başta tabii şöyle bir şey var.
Evet.
Yeni başlangıçlar genelde insanları korkutuyor, bizleri korkutuyor.
Tabii.
Bunu ele alacağız bugün. Peki sormak isterim. Yeni başlangıçlar bizi neden korkutur?
2024'ten 2025'e geçerken de of bu yıl bitsin dedik ama bundan öncekilerde de bitsin demiştik.
Evet. Hep aynısını dedik.
Bir yandan da başımıza ne geleceğini öngöremediğimiz için bir korku oluyor. Çünkü bulunduğumuz alanda yaşamaya alıştık ve zihin bulunduğu yeri çok korunaklı ve güvenli zannediyor. Onun neden sonuç ilişkisine çok uygun. Zihnin bildiği yer en güvenli yer, en kötü olduğu zamanda bile olsun diyor. Ben bunu yaparsam bu olacak. Böyle davrandığımda buradan gideceğim. İşte bir işte çalışıyorsam evet oradaki insanlarla çok iyi anlaşamıyor olabilirim. Ama biliyorum ki her sabah oraya gideceğim, ay sonunda maaşımı alacağım. Yapmak istedikleriniz ve yeni başlangıçlar o anlamda çok korkutabiliyor. Ya da bir ilişkiye başlayacaksınız.
Hı.
Kendi sınırlarınızı çizerek başkasına alan açmakla ilgili bir durum var. Dolayısıyla bir adım atmanız gerekiyor konuya. Ama bulunduğunuz yer iyi, alışkanlıklarınız iyi, kendi başınıza hayatınızı idame ettiriyorsunuz. Neden böyle bir şey yapayım ya da bunu yaptığımda rahatım ne kadar bozulur diye düşünebiliyorsunuz. Ama bu söylediklerimin hepsi tabii ki zihnin işi.
Evet, yani zihin aslında bizi orada bir yanılgıya düşürüyor sanıyorum.
Evet.
Diyor ki sen dur, bu alanında kal, burası senin konforlu alanın, güvenli alanın ve buradan kıpırdama diyor o zaman bize aslında.
Evet.
Ve biz de o zaman kendimizi belki de göremiyoruz, aşamıyoruz.
Hı hı. Aynen öyle.
Hı hı.
Belirli kavramlar var. Yeni de bu kavramlardan bir tanesi.
Evet.
Ve onun içini biz hangi duyguyla doldurursak aslında öyle hareket etmiş oluyoruz.
Hı hı.
Aslında yeterince içinde yaşayıp hemhal olduğumuz zaman onu bir hayatımızın parçası haline geliyor. İnsan çok çabuk uyumlanabiliyor istediği şeye. İstemese de bazen koşullar öyle gerektirdiği için ona da uyum gösteriyor. Yoksa evlenemeyiz, boşanamayız ya da işte yeni bir işe başlayamayız, yeni bir hareket geliştiremeyiz.
Eğer istiyorsak bunu yapabiliyoruz. Fakat başlangıçtaki o korku, ben bunu birazcık denize girmeye benzetiyorum.
Hı hı.
İlk kıştan çıktığınız zaman yazın denizin kıyısına gidersiniz. Önce bir ayaklarınızı sokarsınız.
Bir bakarız suya.
<laughs> Aynen.
Nasıl, soğuk mu, değil mi?
Acaba içinde ne var? Şimdi geçen sene girdik ama bu sene başka balıklar, başka canlılar var mıdır? Özellikle de kayalık ve bilmediğiniz.
Ya yosun var mı acaba, ayağıma dolanır mı falan diye.
Evet, ya da bilmediğiniz bir denize giriyorsunuz.
Hı hı.
Hatta bazen şirketlerde bu psikolojik işe giriş sorusudur. Yani bir okyanusun karşısında dursan nasıl girersin diye.
Hı.
Yani paldır küldür atlar mısın?
Şöyle bir yavaş yavaş gidip bakar mısın suya?
<laughs> Evet, kendini ısıtıp hani birazcık suya alışıp ellerini sokup önce kollarını sıvayıp böyle mi girersin?
Hı hı.
Yoksa işte bir müddet seyretmeyi mi seçersin?
Hı hı.
Bu aslında bizim yeni başlangıçlardaki tutumumuzun da birebir göstergesi.
Evet.
Hani o işe nasıl giriyoruz? Biraz muhakeme edip temkinli mi başlıyoruz?
Hı hı.
Ayaklarımızı ıslatıyor muyuz işte ya da bir müddet hiçbir şey yapmadan seyretmeyi mi seçiyoruz? Tabii ki bazı durumlar ve olaylar karşısında seyrettiğinizde o olay geçer, siz karşılığını vermemiş olursunuz. Hangi durumda hangi reaksiyonu gösterdiğiniz önemli. Ama günün sonunda denize girdiğinizde ben de çok severim. İçine atlayıp böyle denizin dibinden gökyüzüne baktığınızda bütün her şey, o korkuların hepsi geçer ve bir şekilde aynen
Tadını çıkartırsınız bir de, değil mi? O denizin, o suyun.
aynen sanki birer gölgeymiş gibi sizden uzaklaşılır, o huzurun içine girmiş olursunuz.
Evet, kesinlikle. Peki, olduğumuz yerde kalmamızın güvenli olduğu inancı var bizde. Hani hep derler ya, aman işinden olma, aman ne yapacaksın başka şehirde, bilmediğin düzen, bilmediğin yol iz derler mesela işte. O güvenli yerde kalma inancımızı hangi noktada değiştirme ihtiyacı duyuyoruz?
Hı hı.
Nasıl değiştiriyoruz?
Bir şeyden çok sıkılıyorsak, yani bu da bir rehber görevi görüyor.
Hı hı. Evet.
Eğer bir şey bizi çok sıkıyorsa, orada aynı şeyi yapmaktan fenalık geçirdiysek,
Çok sıkıldıysak. Hı hı.
yani pes noktasındaysak aslında, yani ne yapsam artık gitmiyor dediğimiz noktada biz onu değiştirmeye karar veririz.
Değil mi?
Ama tabii ki değiştirmeye karar vermekle orada kalmak arasında bir araf süreci var.
Hı hı.
Çinlilerin bir lafı var. Eğer hani kötü bir şey söylemek isterlerse aralarda kalasın diyorlar. Bence çok kıymetli. Çünkü karar veremediğimiz zaman o yalpaladığımız zaman bir adım öne iki adım geriye öyle mi böyle mi hacı yatmaz gibi. <laughs> Bizi en çok zorlayan yer. Karar verdiğimizde aslında rahatlarız. Kararımızı vermemizi sağlayan şey de aslında hani sıkıldığım yerden başka bir yere gitmek istediğim zaman ben ne yapmak istiyorum?
Hı hı.
Yani her şey niyetle çalışır.
Evet.
O niyet gerçekten bize aitse ve biz severek bir şey yapmak istiyorsak orada gözümüz çok fazla bir şey görmez. Burada insanların yapısı da biraz işin içine giriyor. Adrenalini seven insanlar gözü kara hemen atlayabilirler.
Gözü kara gidiyorlar. Evet.
Çünkü hani biz yeni bir şeye başlayacağımız zaman cesarete ihtiyaç duyuyoruz. Cesaretin bir numaralı hormonu da adrenalin. Dolayısıyla <laughs> eğer onunla başa çıkabiliyorsanız, o adrenalin sizin hoşunuza gidiyorsa bazen de çok gereksiz yere atlamalar, sıçramalar yapılabilir.
Evet.
Hiperaktivitede de böyle durumlar oluyor. Ama adrenalinizi yönetemiyorsanız, o duygu size anksiyete yaratıyorsa orada bekleme yapmak da mümkün. Hani aman canım niye denize atlayamıyorsunlar arkadaşınız. Ama herkesin tepkisi çok farklı. Saygı duymak lazım. Yargılamamak lazım.
Durup alışmak lazım belki de o suyun soğukluğuna, sıcaklığına neyse, değil mi?
Evet,
Hani bekler ya böyle bazen insanlar.
kesinlikle.
Kimisi de atlar.
Dışarıdaki, ha,
Çok doğru. Direkt <laughs> suya.
dışarıdakilerin sözüyle hareket ettiğimiz zaman bu gerçekten içimizden gelmiyorsa ya üşüyüp o denizden çıkarız ya da hani hiç girmek istemeyiz.
Hı hı.
Bize bunu söyleyenlere işte bozuluruz, bizi ıslatmaya çalışırlar, <laughs> kaçarız. Ya da tam tersi. Aslında hem bizim kişisel yapımız hem de o yapmak istediğimiz şeyi gerçekten ne kadar severek istediğimiz bence rol oynar.
Evet, kesinlikle. Peki çok fazla kontrolcüysek eğer, adım atmakta zorlanıyorsak, yeni başlangıçlardan tamamen kaçıyorsak ve her şeyi kontrol etmeye çalışıyorsak, kontrolcü olmak bizi nasıl etkiler?
Hı hı. Evet. Ve olduğumuz yer.
Çünkü her şeyi kendimize göre ayarlayıp da işte bu böyle olsun, şu şöyle olsun, bu böyle desin, beni böyle karşılasınlar, şöyle bir işim olsun gibi bir şansımız yok hayatta. Çünkü çoğu şey aslında sürprizle karşılaşıyoruz yaşamda. Yeni başlangıçlarda da öyle.
Evet.
Kimi zaman bu sürprizler çok keyifli ve güzelken kimi zaman çok da keyifli olmayabiliyor. Ama kontrolcü bir yapı ve sürekli de kontrolcü olmak bizi nasıl etkiler?
Yani bir neden sonuç ilişkisi kurabildiğimiz zaman rahat hissediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla kontrol edebildiğimiz şey neyin nereden geleceğini bilmekle alakalı.
Değil mi?
Ben bunu yaparsam böyle bir cevapla karşılaşırım. Buna karşılık böyle bir hareket yaparım. Aslında kafamızda sürekli düşünürüz ve o diyalogları, olabilecekleri, öngörebildiğimiz yer bizim kontrol edebildiğimiz alan. Yani hep konuştuğumuz o konfor alanı.
Öngöremediğimiz yer işte bir seyahate çıktığımız zaman da dışarıdaki şey yolculukta ne olacağını bilmeyiz, sokakları bilmeyiz.
Çok doğru.
Dolayısıyla hem beynimiz yeni sinapsler atmaya başlar yeni bir şeye başladığımız zaman ya da yabancı bir dil öğrenmeye başladığımız zaman hep konuştuğumuz ve alışageldiğimiz, kendimizi ifade edebildiğimiz şeyin dışına çıktığımızda önce bir panik başlar çünkü ne diyeceğim acaba?
Hı hı.
Hani nasıl çıkacak o <laughs> kelimeler benden? Ya yanlış söylersem, ya söylediğim anlaşılmazsa. Ama illaki bir şekilde eğer onu öğrenmek istiyorsanız önce yanlış söyleriz tabii ki. Emeklemeden hiçbirimiz yürümedik.
Tabii ki. Kesinlikle.
Dolayısıyla o yanlış yapmaya izin verebilmek çok kıymetli ve o çocuğun merakıyla devam edebilmek de çok kıymetli. Çünkü her şeyi bildiğimizi ve kontrol edebildiğimiz bir alan aslında kendi hapishanemizi ördüğümüz alan ve kendi canımızı kendimize sıktığı alan.
Değil mi? Hı hı.
Çünkü kontrol edebildiğimiz kadar yaşarsak eğer çok dar bir vizyonla, çok dar bir kadrajdan hayata bakmak gibi bir şey bu. Dışarıdan gelen hiçbir şeye izin vermeyip tamamen kendi ezberlenmiş yolumuzdan yürümek. Oysa ki farklı yollara gittiğimiz zaman kendi hayatımızla ilgili daha farklı şeyleri de öğrenebiliyoruz. En çok da kendimizle ilgili öğreniyoruz esasında.
Değil mi? Çok doğru, kesinlikle. Peki, şimdi bu yeni başlangıçlara adım atacağımız zamanlarda bir de çevresel faktörler var.
Hı hı.
İşte aile var, arkadaşlar var, eş var, dost var. Çevreden gelen çok fazla tepkiler de olabiliyor.
Kesinlikle.
Şimdi bu çevresel faktörleri orada ekart etmek mi önemli, kulak verip dinlemek mi önemli ya da ikisini de dengede tutmak mı önemli? Ne yapmak lazım?
Hı hı.
Özellikle aileler mesela.
Evet,
Gençler de çok baskın olabiliyorlar gençler hayat kurarken, kurgularken.
aynen öyle.
Hı hı. Orada ne yapalım?
Hatta
Ya iç sesimizi mi dinleyelim? Hani onlara da ama biraz kulak verelim ama gene kendi bildiğimizi mi okuyalım? Hani öyle derler ya, önce bir dinle sonra gene kendi bildiğini oku diye bir laf vardır.
evet, evet.
Ne düşünüyorsunuz siz? Nasıl olmalı? O dengeyi nasıl kuralım?
Gençlerin hayatında da yani yön göstermekle ilgili eğer size soruyorlarsa, sormuyorlarsa zaten söylediğiniz her şey öğüt yerine geçer ve aslında öğüdü hiç kimse dinlemez.
Hı hı. Değil mi?
Ve verdiğimiz her öğüt kendimiz içindir. Yani bizim için iyi olanı söyleriz karşı tarafa da.
Tabii doğru. Evet.
Onun için hiç iyi olmayabilir o.
Belki benim bazı korkularım var ama karşı tarafta yok öyle bir korku.
Aynen.
Mesela ben başka bir şehirde belki yaşamak istemiyorum ama karşı taraf belki başka bir ülkede yaşamak istiyor ve bundan korkmuyor. Ama ben kendime göre öğüt vermiş olurum.
Evet.
Çok doğru.
E, ya da işte hadi topla pulunu pırtını. E, <laughs> İşte farklı bir yere gitti diyebilir arkadaşınız.
Evet. O da olabilir. Kendi heyecanı, serüveni seviyordur ama ben hazır değilim buna belki.
Ama siz buna evet.
Evet.
Ya da ilişkilerde de çok sorarız, sence bu insan nasıl, hani nasıl buluyorsun? Einstein'ın söylediği bir sözü var doğruyla ilgili, yani matematikteki <laughs> doğruyla ilgili. Doğru bizim bulunduğumuz noktadan başlar.
Hı hı.
Bize söyleyen insanın doğrusu da onun bulunduğu noktadan başlıyor.
Çok doğru. Herkesin doğrusu farklı kendine göre.
Bizim bulunduğumuz nokta bizi ilgilendiren bir şey. Benim kendi hayatımda uyguladığım şey herkesi dinlemek ilk başta.
Hı hı.
Çünkü göremediğim farklı bakış açılarını da görebilir hale gelebiliyorsunuz. Hiç düşünmediğiniz bir şey hakkında da bir yorum yapıyorlar.
Çok doğru. Evet, doğru.
Ama birebir alıp uyguladığım hiç yok.
Hı hı.
Çünkü sentezleyerek kendi hayatınıza dahil ediyorsunuz bazı şeyleri. Ve sizin için o anda yapılabilir olan bir şey başkası için tamamen akıl dışı ya da sıra dışı olabiliyor. Ama onu yapabildiğiniz için başlayabiliyorsunuz bazı şeyleri. Başka türlüsü çok mümkün değil. Benim için sosyoloji okumak mesela böyle bir şeydi. Hani annem demans hastası, çocuğum ergen. Ben aslında reklamcılık ve halkla ilişkiler üzerine çalışmışım. Ha delirdin herhalde yani, hiç çok boş vaktim var bunu okuyorsun diyorlar. Ne olacak yani sonunda? <laughs> Hatta akrabalarımdan şöyle güzel yorumlar geliyordu.
Evet.
Ay bu hiç mevsiminde yani kışın karpuz yemek gibi yani bu yaşta. <laughs>
Okumanın yaşı yoktur.
Evet, evet.
Yani asla yok tabii.
Bazılarımızı bunlar çok şey ters etkileyebilir.
Çünkü kendinde onu görmediği için, değil mi?
Evet,
O istek yok kendinde ya da kendisi için çok ürkütücü bir şey olabilir o düşünce.
evet,
Onu aslında karşı tarafa anlatmış oluyoruz.
evet.
O yüzden mesela ben genelde kişilerle alakalı yorum yapmayı sevmiyorum.
Hı hı.
Biri bana işte nasıl bir insan sence, nasıl buldun dediklerinde yorum yapmayı sevmem. Ya da bir olay karşısında işte böyle bir şey var ama sence ne yapayım dediklerinde hani bana göre böyleyle ya cümleye başlarım ya da derim ki sen bence düşünürsen, iç sesine de kulak verirsen doğruyu bulursun demeyi tercih ediyorum.
Çok en güzel.
Yorumlamayı sevmiyorum.
Evet.
Hı hı.
Çünkü aslında içimiz ve içimizdeki sesi dinlemeyi başarabilirsek eğer zihnimizi kapatıp.
Kendimizi bir görsek.
Evet. <laughs> O çünkü sürekli konuşur. Ama Spielberg ki bir röportajını dinlemiştim filmlerle ilgili, bu Jurassic Park'ları falan nasıl çektiniz diyorlardı.
Hı hı.
İç sesiniz konuşur diyor ama kısık sesle.
Çok doğru söylüyorsun.
Ve onu dinlediğiniz zaman farklı şeyler yapabilirsiniz. Hepimizin konuşuyor. Hepimizde o sezgi denen iç ses var. Ama bir kas gibi biz onu kullandıkça daha fazla duymaya başlıyoruz. Ve bize bazı şeyleri söylüyor. Yani işte bazen bir insanla karşılaşacaksınız.
Hı hı.
O yoldan değil de başka yoldan git.
Evet.
O itkiyi duyuyorsunuz içinizde. Bir şekilde bir rehberlik aldığımızı düşünüyorum ben.
Hı hı.
Dolayısıyla sezgiyle aklı ve en çok da kalbi.
Hı hı.
Yani aslında Türkçe'de şahane bir kelime var. Gönlümüze uyan şey bizim için en iyi olan. Biz bunu da hepsini harmanlamış oluyoruz.
Değil mi?
Kalbimizden o istek geliyor, o niyet var. Ben bunu nasıl yaparım düşünüyoruz ve sezgiyi dinleyerek onun zamanını bulup hareket ediyoruz esasında.
Ya da zihinde kalıp tamamen kayboluyoruz. Bu da olabiliyor.
Evet.
Çok fazla zihinde, yani düşüncede kalınca, çünkü düşünceler düşünceleri üretiyor ve sonra bir kısır döngünün içerisine giriveriyorsunuz.
Yani o,
İç sesi bilmiyorsanız, duymuyorsanız.
evet.
Hı hı.
Yani sevgi duyduğumuz her şeyi aslında koşulsuz ve şartsız, bunu çocuklarımızdan örnek alarak söylüyorum. Ne yaparsa yapsın onu büyütmek için elinizden geleni yapıyorsunuz.
Çok doğru.
Ya da işte bir çocuk doğduğu zaman başına bir şey gelmesin diye kendinizi feda ediyorsunuz.
Çok doğru.
Onun önüne atıyorsunuz. Dolayısıyla bir çocuğu büyütmek kadar sevdiğimiz şeylerde aslında çok kolaylıkla hareket ediyoruz. Orada bir acaba varsa, yani gerçekten istediğimiz değilse, o yeni başlangıçta çok da heves etmiyorsak ama olunca iyi olacağını düşünüyorsak bu bize sıkıntı yaratabiliyor. Bunun için de kendi yüksek <laughs> lisansımdan örnek verebilirim.
Hı hı.
17 yıl sonra okula dönüp, çünkü akademik ne yapabilirim merak ediyordum. Bu bir merak.
Hı hı.
Ve hani yüksek lisans yapayım, okula döneyim, bana kendi eski hayatımla ilgili acaba neler katabilir diye düşünmüştüm.
Hı hı.
Eskiden halkla ilişkiler ve reklam okudum. Şimdi reklamcılık üzerine yüksek lisans yaptım. Fakat asla tezi bitiremedim. <laughs> Çünkü <laughs> yani orada onu seviyor olmanız öz disiplini sağlıyor.
Çok doğru.
Fakat yaptığım şeyin bana keyif vermemesi ve onun bir işe yaramayacağına inanmam kendi içimde. Belki yanlıştır, bilmiyorum.
Hı hı.
Benim enerjimi ona vermememi sağladı ve bambaşka kulvarlara, bambaşka yerlere döndüm. İşte sonra sosyoloji ve aile danışmanlığı oldu. Çünkü içeride yatan gerçek aslan o değilmiş. Esas ilişkilerle ilgili, insan hikayeleriyle ilgili hep içimde yatan şeyi bulup ona doğru evrildim. Kendimize dürüst olmak da burada çok önemli.
Çok. Gerçekten.
Çünkü
Gerçekten kendini keşfetmek çok önemli. Zaten onunla başlıyor her şey. Hı hı.
yani aileler ya da işte çevreniz en makul ve mantıklı olanı yapmanız konusunda sizi bazen ittirebiliyorlar <laughs> ona doğru ya da zihninizde aa evet burayı biliyoruz, daha da rahat burada hareket edebiliriz, bu bize avantajlar sağlar diye, yani zihin işin içindeyse size bir sürü sebep sıralayabiliyor onu yapmanız için.
Hı hı. Evet. Doğru. Evet. Hı hı.
Ama gerçekten isteyip istememeniz devam ettirmenize sebep oluyor. Eğer devam ettirip büyütüyorsanız, hani çocuk gibi, bir çiçek gibi ona su veriyorsanız, toprağını çapalıyorsanız o yeşermiyor, yeşermeye başlıyor. Böyle bir şey. Ben bunu gerçekten istiyor muyum? Başkasında gördüm, heves mi ediyorum? Heves edip de deneyebilir bir insan.
Hı hı.
Ya da acaba bir şeyden korktum arkada ve o korkumdan kaçabilmek için mi bunu yapıyorum? Kendimi daha güvende mi hissettiriyor yaptığım şey? Eğer korkmasam başka bir şey mi yapardım? İnsanın kendi kendine sorması gereken sorular bunlar.
Bence de. Çok çok önemli. Tabii şimdi yeni başlangıçlar için bizim bir de cesarete ihtiyacımız var. Değil mi?
Evet.
Adım atabilmek için cesaret lazım. Peki cesaret edebilmek için kendimizi nasıl ikna edelim? Nasıl motive edelim? Neler yapalım? Bazen çünkü olmayabiliyor.
Hı hı.
Ya da diyor ki insan ya yeter artık çok yoruldum.
Hı.
Çok yorgunum. Uğraşmak istemiyorum hiçbir şeyle, hayatla.
Evet.
Bu da olabiliyor. Ne yapalım? O cesareti nasıl arttıracağız?
Hayatta bazen az önce konuştuğumuz gibi pes noktasına gelebiliyoruz. O pes noktasına bizi getiren olaylar çok hafif olaylar da olmayabiliyor. Çok travmatik şeyler atlatabiliyoruz, yaslar atlatabiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla yeniden başlamaya halimizin kalmadığını düşündüğümüz zamanlar da oluyor. Ama hani bir adım atsak, o alanın dışına çıksak her şey düzelecekmiş gibi. Burada bir film önerebilirim, Gizli Güzellik diye.
Aa, buyurun. Gizli güzellik.
Evet, Will Smith oynuyor.
Nasıl konusu? Şöyle birazcık anlatır mısınız?
Filmde çocuğunu kaybetmiş bir kazada bir baba var, reklam ajansı sahibi ve çok seviyormuş ailesinde. Dolayısıyla bununla başa çıkamıyor, işini bırakma noktasına geliyor. Arkadaşları ona destek olmak istiyorlar. Arkadaşları ona nasıl destek oluruz diye izlemeye başlıyorlar, hayatında ne yapıyor diye.
Hı hı.
Adam her gün gidip posta kutusuna mektup bırakıyor. O mektupları alıp okuyorlar.
Hı.
Kime bırakılıyor bunlar diye. Birisini aşka yazmış, birisini zamana yazmış. <laughs>
<laughs> Ne kadar güzel.
Ve bir tanesini de ölüme yazmış. Yani kendi içindekinin tabii ki cevabı olacağını zannetmiyor. Ama en azından kendi içindekileri yazıp onları atıyor.
Hı hı.
Ve üç arkadaş arkadaşlarına destek olabilmek için üç tiyatro sanatçısıyla anlaşıyorlar. Birisi aşk, birisi zaman, bir tanesi ölüm. Ve onlar bize mektup yazdın, biz seninle konuşmak için yanına gelmek istiyoruz diyorlar. Benim aslında atölyelerde de bazen yaptırdığım bir şey bu. Çünkü zaman içinde biz neyi neden yaptığımızı hem unutuyoruz hem de zamanımızın sınırsız olduğunu düşünüyoruz.
Değil mi?
Oysa değil.
Ölümsüz olduğumuzu düşünüyoruz çünkü, değil mi?
Evet. Ya da bazen çok geç kaldığımızı düşünüyoruz.
Çok doğru. Hı hı.
Zaman bu anlamda çok kıymetli.
Hı hı.
Çünkü eğer o bize o anda geldiyse, onu yapmak istediysek o anda olmasının bir sebebi var. Ertelediğimiz sürece bununla ilgili kendi içimizde sıkıntı yaratmaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Mesela filmde de Gwyneth Paltrow'du galiba oynayan, yani Kate Winslet'tı.
Hı hı.
Çocuk sahibi olmak istiyor ama çok geç olduğunu düşünüyor. Bunun için çok farklı yollar bulabiliyor. Bir yandan arkadaşına destek olurken bir yandan da kendi hayatını düzeltmesi gerektiği şeylerin farkına varıyor.
Harika.
Aşkta hissetmeye izin vermekle ilgili aslında tam olarak böyle, yani aşkı en son anlatayım. Ölüm bizim sonlu olduğumuzu gösteriyor ama aslında hepimiz aynı bütünün parçasıyız.
Hı hı.
Bedenli ya da bedensiz. İstediğimiz zaman bağlantı kurabiliyoruz. Evet, canımız acıyor bir daha görmediğimiz için.
Değil mi?
Evet, o yas var ve bunun yaşanması gerekiyor. Hani Allah kimseye göstermesin. Olanların da hani rahmet etsin ve sabır versin.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu dünyada birlikteysek eğer sonuçta birbirimize destek olmak için buradayız. Ve bu sınırlı sürede ne yaptığımız, nasıl yaşadığımız aslında bizimle birlikte olan herkesi ilgilendiriyor. Ve bir şekilde hayatı paylaştığımız için güzel yaşamak çok kıymetli. Aşksa yaşamı hissetmekle ilgili.
Evet.
Yani hissetmeye izin vermiyoruz.
Hı hı.
Bizim günümüzün sorunu bu. Ve
Duygulardan kaçıyoruz bence, korkuyoruz.
evet,
Sevmekten ya da aşık olmaktan da korkuyoruz.
evet,
Terk edilirsemi düşünüyoruz. Yalnız kalırsam bunu düşünüyoruz. Mutsuz olursam bunu düşünüyoruz. Yaşamıyoruz ki. Hani o an ne hissediyorsun? Aslında duygulardan kaçıyoruz. Ne yazık ki bu çok acı bir şey. Herkes o kadar zihne düşmüş ki herkes mantıkta. Bu insanla bir birlikteliğim olursa acaba bana ne gibi katkılar sağlar?
evet. Hı hı.
Öyle değil midir?
Evet,
Hani biriyle tanışıyorsunuz. İlk soru ne iş yapıyorsun? İkinci soru nerelisin?
evet,
<laughs> Genelde hep böyle. Ama aslında böyle bir şey değil. Çünkü o mantıktan, o zihinden insanların çıkması gerekiyor. Çok doğru bir şey söylediniz. Duygularımızı tanımıyoruz. Duygularımızı bilmiyoruz, yaşamıyoruz ki.
aynen,
Korkuyoruz. Acı çekmekten de korkuyoruz. Aslında o çektiğin acı da seni dönüştüren bir etken.
evet. Ve kişisel gelişimde de mesela tablolar yapılır ya da işte istediğiniz şeyle ilgili bir liste yapmanızı isterler.
Buyurun. Hı hı.
Ama bu hep zihnin işidir.
Hı hı. İşte bakın çok doğru.
Yani hep zihinle isteyip kalbimizle sevmemiz çok zor.
<laughs>
<laughs> Sevgi koşulsuzdur çünkü.
Çok doğru.
Dolayısıyla o sevebileceğimiz şeye açık olmak adına kalbimizi açtığımız bir durumda cesaret edebiliyoruz. Çünkü aşkta, cesarette bizde hem Adrenalin salgılatıyor, eş hormonları, hem de kavuştuğumuz zaman yapabildiğimizde oksitosin salgılıyoruz ve mutluluk hormonu. Bununla mutlu oluyoruz. Bizi harekete geçiren şey adrenalin. Buna izin vermek lazım.
Çok doğru. Katılıyorum.
Kontrole takıldığımız zaman orada sıkılmaya devam edeceğiz demektir. Çünkü adrenalinden de korkuyoruz demektir. Kendi yapabildiğimiz kadar, yapabildiğimiz ölçüde her şey bir adımla başlar. O tek adımı attığımız zaman aslında ne olup olmayacağına dair de bir fikrimiz oluyor ve biz hani yolu görmesek de o adımı attığımızda gerçek bir istekle hareket ettiğimiz için yol bize doğru açılmaya başlıyor.
Çok doğru.
Bunu kendi hayatımızda da çok yaşamışızdır.
Kesinlikle öyle. Duygularımızdan korkmadığımız duyguları yaşayabildiğimiz bir hayat diliyorum o zaman ben de herkese ve bir gün sizinle aşkı ve sevgiyi ve duyguları konuşmak isterim.
Evet.
Neden kaçıyoruz bu duygulardan?
Tabii çok güzel olur. Evet.
Aşktan neden kaçıyoruz? Sevmekten neden kaçıyoruz? Neden hep karşılık bekliyoruz? Karşı taraf benimle konuşsun, o beni sevsin diye hep bir karşılık.
Evet.
Bunları bir gün konuşmak isterim. İnsan bunları neden yapar?
Kesinlikle. Aynen, dört ana duygudan bahsedelim ve ne kadar ifade etmeyi unuttuğumuzun da farkına varalım isterim.
Çok çok güzel olur. <clears throat> Farkına varalım.
2025 inşallah hepimize duygularımızı ifade ettiğimiz, yapmak istediklerimize cesaret ettiğimiz, yeni başlangıçlara kapı açtığımız bir yıl olsun.
Umarım. Evet, umarım. Çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbet ve bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifliydi her zamanki gibi.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Evet, şimdi bir VTR aramız var. VTR aramızdan sonra